Selamünaleyküm arkadaşlar. Afilli Kenan kardeşimin yanına geldim. Ondan biraz kuş alacağım. Sözü vardı zaten.
Anca ayarlayabildik.
Hazırlayıp, aynen hazırlayıp bana verecekti. Bugün ansızın gelebilirim dedim ve geldim. Kenan'ım selamünaleyküm.
Aleykümselam Engin abi, hoş geldin öncelikle abi.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah'a şükür abi. Ayağına sağlık abi.
Allah daha iyidir. Eyvallah kardeşim benim.
Engin abi ayarladım sana. Yine yeni başlayanlar havada yeni yanaşmış, pikeli, atmalı.
Tamam. Tamam.
İçinde hepsi var Engin abi. Sana ben sana kuşları tarif edeyim abi.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık.
Arkadaşlar da bilgilensin.
Aynen sen aynen tarif et.
Bak Engin abi şu sana attığım, sana attığım dumanlı saz kanat.
Evet, sazlı dumanlı.
Tamam, e, videolardan paylaşmışsındır.
Tamam, paylaştım aynen.
Ondan sonra şu beyaz da bir tane dişi dumanlı var abi arkada. O ikisi yumurta kardeşi. Miskin arkasında abi aynen.
Evet, şu.
Beyaz da miskin arkasında şu dumanlı.
Tamam.
İkisi kardeşler abi. Atımları güzel. Şu tamamen hazır. Şu havada yeni başlamış beyaz olan.
Tamam.
Şu kanatları bak eksik olan var dumanlı.
Evet.
Şunun arkasındaki beneklinin.
Evet. Evet.
Bak o tamamen hazır. Komple sadece yanaşması var. dört metreden beş metreden kanat bekliyor abi.
Kanat bekliyor herhalde o.
Kanadı son üç dedi.
Tamam.
Hazırladım. <clears throat> Ondan sonra e, o hazır. Şu direkt havada başlamış, sana demin attığım dumanlı var ya.
Dumanlı, evet.
Havada beş altı takla oynuyor. Hızlı, süratli.
Aynen, o on on beş günü var onun.
Aynen aynen on beş gün hazır abi. Şu mavi hazır, dişi mavi. Küçük olan var ya, fındık olan.
Evet. Tamam. Ne yapıyor hazır?
Şu abi o da e, elli santim bir metreye yanaşıyor.
Ne yapıyor mesela?
iki takla, üç takla, dört takla, beş takla.
Ay maşallah.
Ama hızlı sesi, sessiz hızlı ama aşırı hızlı.
Tamam. Metraj ne ondan?
Altı falan dolu. Metre on beş metre, on metre, yirmi metre arası.
Değişiyor. Kaç tane atlar?
Aynen değişiyor abi tabi. Ee, hemen hemen yine abi on on beş tane atlar. Şu an tam olarak e, tabi yeni.
Daha yeni ama.
Şu an tam olarak antrenman veremiyorum.
Yeni.
Dışarıdaki yavruları gördün. beş altı tane yeni uçuma hazır olan yavrular var.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra şu dumanlı yeni yeni başlamış abi. Benekli olan.
Tamam.
Kendini sıkılaştırmış. Yerden kalkınca taklalı. İnerken taklalı.
Evet.
Kendini doldurmuş bak. Şu benekli olan var ya.
Evet. Şu.
Üzeri pul pul olan aynen.
Aynen şu. Tamam.
Başka ne vardı? Şu yanaşır abi. Çatı kuşu. Çatılı uçurun abi şunu.
Tamam.
Şu kula tamamen hazır. Şu dumanlı tamamen hazır. Bu pikeli yüksekte gezer. Sağlı solu pike yaparak gelir. Atım var.
Ay maşallah.
Ondan sonra sana videolar atmıştım. E, son birde baş kanatları şu kadar bir şey gel gelmiş.
Tamam. Bu videosunu attığımız kuş da budur arkadaşlar.
Yani uzun giden de bu abi. dört takla beş takla. <clears throat> Bu da tam hazırdı.
Ay maşallah.
Çok uçtuğu için uçuramadım Engin abi. dört saat beş saat uçuyor. Şu hazır. Damızlık şekli. Yani ayrı ayağı düzgün, e, sesli, süratli.
Tamam. Şu e, bunun kardeşi vardı. Hangisi de o? Şu muydu?
Bu yumurta kardeşi abi ikisi. Bu ablası, bu şu kardeşi.
Evet.
Sen bir öncekini sana vermiştim Engin abi.
Anladım.
dört tane mi üç tane sana vermiştim.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Onlar da hazırdı. Onları da sana verdim.
Arkadaşlar bununla şu ikisi yumurta kardeşi. Bilginiz olsun. Videolarını attığım kuş da budur.
Evet. Kısa ve öz. Ee, akşam Kenan'ım da yayında olacak inşallah.
Tabii kesin olurum abi. Kesin gelirim yayına. İşten güçten zaman buluruz abi, ayarlarım ben ona.
Abiler kuşlar e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane kuş var. on üçü de hazıra yakın ve hazır. Videosunu attığım kuşlar da var zaten içinde. Akşam saat onda hazır istiyorum diyen kim varsa buyursun abi.
Kötü çıkmaz abi.
Kuşlar aynen kötü çıkmaz.
Kesinlikle oynar. Yani alın uçurun. Ben arkasındayım kuşların.
Ben Kenan'ımdan gene almıştım.
Ben garanti verdiğime, tabii garanti verdiğime, söz verdiğim neyse odur abi. Farklı çıkarsa Engin abi senin değil beni arasında.
Aynen Kenan.
Sana ayaklarında boncuklarım var çoğunda.
Evet duyuyorsunuz, duyuyorsunuz abiler.
Olmayanlar da unut, unuttuklarımızdandır. Veya boncuk bittiklerindendir. Veya zaman bulamadıklarımdandır.
Evet akşam saat onda yayında olacak bu kuşlar. Dediğim gibi kaçırmayın derim. Eğer ki metrajlı atımlı kuş isteyen varsa buyursun abi.
Tabii tabii atımlı.
Yani ben
Kuşlarına, kuşlarına şey, uzun süre uçum katmak isteyen.
aynen ben size elimden geleni yapıyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Akşam yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayırlı yayınlar Engin abi.
Kenan'ım var mı bir isteğin?
Canın sağ ol abi. Kendine iyi bak abi.
Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Alanda pişman olmaz. Ee, özellikle bak özellikle yani e, benim e, diyeceğim saz kanat dumanlıyla bir tane güzel paçalı olan e, kula var. Bir tane de gümüş kafa dumanlı var. O üçüne komple garantisini veririm. Alın uçurun garanti, komple garanti. Yani alın uçurun, e, kötü çıkma ihtimali yok. Sadece düzgün uçurun. Yani kuşu pazartesi alıp da salı günü kaldırdım da abi niye oynamadı demeyin.
Aynen.
Kuşun on beş gün yirmi gün uçum süresi olması lazım.
Aynen tabii canım yerine.
Ahırdan ineği çıkarınca bile bir on beş gün e, yani yayılıyorsun.
Aynen.
Ayakları kendine gelene kadar.
Doğru doğru doğru. Acele etmeyeceksin abi. Emek vereceksin.
Acele etmeyeceksin abi. Az bir şey kuştan anlayın. Kuşu takip edin. Yavaş ilerlesin ama ilerlesin. Bitti abim.
Aynen. Eyvallah kardeşim.
Gerisi sizde arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Alan, alan satan hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.